Bayanlar, baylar, sevgili çocuklar. Bugün on Ekim iki bin yirmi dört Perşembe. Hepinize Ankara'dan kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Yine pazardayız. Hep birlikte pazara dolaşacağız. Emniyet kemerlerimizi bağlayalım. Videoya başlayalım. Evet değerli takipçiler, esnaf arkadaşlardan birisi çok rica etti. Meyve tabağını böyle çeker misin dedi.
Abi ilk yorum
Evet, ne var içinde? Ceviz, üzüm, mandalina, armut, muz.
muz.
Evet.
İlk yorum yapana bundan bir, bir tabak hediye.
Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Sokakta birini abone olun abi.
Evet. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Abone olun abone.
Evet, teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Bol bol yorum yapana.
Evet. Evet, yerli domates, ayaş domates diyoruz, elli lira. Salatalık yetmiş lira. Değerli takipçiler, geçen, geçen haftadan bu haftaya biraz fiyatlarda artış var. Ne kadar küçük kornişon?
Abi kornişon yetmiş lira.
Evet, altmış lira kıl biber. Evet. Üzüm yetmiş lira. Nar elli lira. Ceviz yüz elli lira. Evet değerli takipçiler, mandalina otuz lira. Nasıl arkadaş pazarın durumu? Pazarın genç, e, yakışıklı esnafları. Evet, otuz lira mandalina. Nar ne kadar? Nar otuz dedi ama yirmi beşe düştü şu an itibariyle. Değiştirelim hemen tezgahı. yirmi beş lira elma. Evet arkadaşlar, kolay gelsin. Evet, patates yedi buçuk lira.
Kışlık sarı patates.
Evet, biraz irisi on lira. Kuru soğan on lira. Arkadaşlar nasıl pazar?
Pazar şu an durgun geçiyor.
Evet, yanınızdaki de kardeşiniz herhalde.
Evet.
Evet, iyi pazarlar diliyoruz.
Sağ ol abi.
Evet, yirmi beş lira biber, elli lira yerli biber. Tatlı mı biber?
Dayı ben kendim
Tatlı biber elli lira. Taze fasulye kırk lira.
Attım bir.
yetmiş lira kıl biber. Evet.
Çek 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 dayı.
Evet değerli takipçiler, on beş lira havuç. Arkadaşlar kolay gelsin, hayırlı işler diliyoruz. Nasılsınız?
Vallahi bekliyoruz abi, sen nasılsın?
İyi pazarlar diliyoruz. Hayırlı satışlar olsun. Fasulye altmış lira.
Börülce, börülce.
Börülce, evet.
Tabii canım, börülce, fasulye değil.
Börülce. Pardon, pardon.
Tabii bura bilmiyorum, bura normal. Evet ablam hoş geldin.
kırk lira büyük bamya. doksan lira orta boy bamya. Muz kırk lira.
Evet, yerli domates yirmi beş. Brokoli ne kadar?
Brokoli elli lira abi.
Brokoli elli, acı biber var yerli. Buradaki ürünlerin tamamı yerli değerli takipçiler. Bu da işletmeci arkadaşımız. Nasıl işler?
Çok şükür abi. Siz nasılsınız abi?
Çok teşekkür ederiz. Pazarın e, organik tezgahlarından birisi. Hepinize hayırlı işler diliyoruz.
Teşekkür ederiz abi. Gene bekleriz.
Evet, evet.
Ayağınıza sağlık.
Kavun elli ha şu kızına çek ha.
Evet, kavun tezgahı. Nasıl işler arkadaşlar?
İşlerimiz güzel. Müşterilerimiz yavaş yavaş gelmeye başlıyor.
Kavun çiftli elli abla.
Evet.
Kavun ye palye abla.
İyi pazarlar diliyoruz.
Kavun ye palye çiftli elli. Bütün kameralar buraya geldi ha.
otuz lira e, kavunun tanesi.
Ankara tek bizde çiftli elli.
İki tanesi, iki tanesi elli lira.
Evet, dört tane yüz. Reklam yaparız bundan sonra. Halk yesin. Millet bol bol kavun yesin. C vitamini.
Evet, doğru söylüyor.
Bak kavun yemeye hemen hale geldi.
İyi pazarlar diliyoruz. Evet değerli takipçiler, sarımsak üç yüz. Bu kısım iki yüz. Bu kısım yüz. Turşu zamanı fiyatlar biraz hareketlenmiş. Sarımsak fiyatları biraz yüksek. Yükselmiş. Evet değerli takipçiler, çok küçük kornişon altmış lira. Bir büyüğü var elli lira. Turşuluk ürünler öyle. Evet değerli takipçiler. Arkadaşlar kabak ne kadar? Kabak on beş lira, patlıcan. Patlıcan on beş lira. Evet değerli takipçiler, saat on altı itibariyle pazarda yavaş yavaş bir hareketlilik başladı. Taze fasulye otuz beş lira. Taze fasulye otuz beş lira. Üzüm altmış lira. Arkadaşlar kolay gelsin. Çekirdeksiz üzüm var. Evet, yemişi gördük. Trabzon hurması kırk lira.
Kolay gelsin.
Ankara'nın en sevilen e, fenomen pazarcılarından Erşan'la birlikteyiz. Kolay gelsin, hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Nasılsınız?
Sevgili babasıyla birlikte. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hocam.
İyi pazarlar diliyoruz. Erşan Bey, durum nasıl pazarda?
Durumlar güzel. altmış lira ablacığım.
Evet. Kanalımız hakkında ne düşünüyorsun?
Pazarlar güzel de yazın tam bitim zamanı. Kışa giriyoruz ya.
Evet.
O yüzden fiyatlar biraz yüksek düşer yani. Zamanla düşer.
Evet. Ka-
Mandalina falan biraz toparlansın düşer.
kanalımız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kanal hakkında on numarasınız. Birinci kalitede.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim. Ne demek?
Eksik olmayın. Evet. Nar on beş lira. Patlıcan on beş lira.
Evet, üzüm kırk lira. Evet. Üzüm kırk lira. Arkadaşlar nasıl pazar?
İyidir çok şükür.
Öyle olsun.
Satıyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Evet değerli takipçiler, mısır on lira, beş tanesi elli lira. Limon yirmi lira.
Bu şey oluyor ya.
Lahana var. Lahanalar turşuluk. Evet, seksen lira, yetmiş lira tanesi. Evet. Evet.
Aradım bulamadım.
Arkadaşlar ne kadar pırasanın kilosu? otuz lira. Arkadaş pazarın durumu nasıl?
Abi vallahi bugün bir sessizlik, sakinlik içindeyiz ama akşam inşallah olacak. Her şey güzel gözüküyor, bakalım inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah. Sizler nasılsınız?
Vallahi iyi abi, çok şükür.
Turpun kilosu ne kadar?
yirmi lira.
Turp yirmi lira. Havuç? Havuç da sizin. Evet değerli takipçiler, ışıl ışıl bir tezgaha geldik.
Atay kardeşlerin tezgahı, herkesi bekleriz.
Atay kardeşler, evet.
Çıkın çıkın gelin.
Atay kardeşlere elli lira kara lahana, kırk lira brokoli.
Ürünlerimiz çok taze, günlük.
Evet. Evet değerli takipçiler. Mısır ne kadar?
Mısır on tane son elveda bitiyor artık.
on lira. on tanesi on lira. on beş lira havuç.
Havuç on beş olur Beypazarı havucu.
Evet, nasıl işler?
Çok iyi abi. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Evet, pazardaki on altı on altı otuz itibariyle pazarın durumu bu.
Mısır'da da son elveda bitiyor.
Turşuluk kornişon kırk lira.
Taze turşuluklar.
Evet, kornişon küçükleri altmış, orta boyları kırk lira.
Yap turşunu, çatlat komşunu. Evet, kaç kilo? Bir kilo.
Evet. Kolay gelsin gençler.
Sağ ol amcam.
Evet değerli izleyiciler, pazarın en renkli tezgahına geldik. Yeşillikler ışıl ışıl. yirmi lira. Evet.
Teşekkürler efendim.
Taze soğan ne kadar? Taze soğan yirmi beş lira. Kıvırcık var.
Tut tut küçük.
Nasıl pazarın durumu?
Güzel efendim.
Peki. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Çağırdım da duyamadım ben.
Evet, kırk beş liramız. Nasıl arkadaş pazarın durumu?
İyi çok şükür abi. Yavaş yavaş pazar dolmaya başlıyor artık.
Evet, saat Evet değerli izleyiciler, saat on altı kırk itibariyle pazar yeri oldukça hareketlilik başladı.
Satışlarımızı yapıyoruz.
Hepinize e, hayırlı işler diliyoruz.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın. Abla beğendiğini verebilirsiniz.
Evet değerli izleyiciler, turşuluk biberler elli ve altmış lira. Acur otuz lira. otuz lira e, ne diyorsunuz buna, kelek. Arkadaşlar nasılsınız? Pazarın durumu nasıl?
Pazar güzel.
Peki.
Fiyatlar ucuz.
Evet değerli takipçiler, e, pazarın tamamen organik bir tezgahına geldik. Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ ol abi. Yeni kent yerli abi. Hoş geldiniz.
Evet, tamamen yerli ürünler.
otuz beş amca. beş vereceğiz değil mi sana?
Evet, kabak yerli çiçekleriyle beraber duruyor. Fasulye var. Evet, yerli biber kırk lira. Turşuluk kornişon ne kadar küçük?
altmış abi.
altmış lira. Pazarın genelinde altmış lira. yirmi lira büyük kornişon. kırk beş lira orta boy kornişon. Fena değil. Fiyatlar hemen hemen aynı. altmış lira küçük. Turşuluk domates, kıl biber elli lira. Evet, turşu zamanı e, sirkeler, e, kaya tuzları, sarımsak yüz lira. Nasıl arkadaş pazar?
Biraz kırık gibi sanki.
Sarımsaklar dökülüyor değerli izleyiciler. Evet, iki yüz lira kestiği sarımsak. iki yüz elli lira, üç yüz lira olarak. Evet, yağmur gibi akıyor sarımsak. Evet.
Vallahi gidecekti. Yani onun karşılığı gel.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi, sağ ol.
lira.
Çek çek buraya cevizi çek.
kırk lira armut.
Geldi geldi.
Yerli üzüm kırk lira.
Ya oğlum bu abimin kıymetini bilin lan.
Evet. Pırasa ne, pırasa ne kadar? Pırasa kırk lira, yeşillikler on beş lira. Evet, taze soğan yirmi beş lira. Yine rengarenk, ışıl ışıl. Yeşillikler bölüm. Ispanak ne kadar? Ispanak ve pırasa kırk lira. Evet. Pazarın ayakkabı ve giysi bölümündeyiz. Terlik ve ayakkabılar var. Arkadaşlar kolay gelsin. Çok teşekkür ederiz. Evet, güzel bir tezgah, ışıl ışıl düzenlemişler. Giysiler de var, iç çamaşırları.
Evet. Rengarenk bir tezgah. İşletmeci arkadaş burada. Kendilerine kolay gelsin diyoruz. Evet, bu bölümde pazarın giysi ve züccaciye bölümü. Böyle size pazardan değişik bir görüntü veriyoruz. Evet, bu bölümde çaydanlık tamiri ve parlatma bölümü. Arkadaşlar çaydanlık parlatıyorlar, tamir ediyorlar saplarını. Burası da çöp torbası, elektrik süpürgesi, çöp torbaları. Burası da ayakkabı bölümü. Seçmece terlik iki yüz lira. Çocuk ayakkabıları, ev terlikleri. Bunlar rengarenk bir tezgah. Evet, pazarın ev gereçleri bölümü. Her türlü ev gereçleri satış bölümü. Bidonlar, kavanozlar, el bezleri. Böyle gayet. Evet, küçük alabalık yüz elli lira. Hamsi yüz elli lira. İstavrit yüz lira. Palamut yüz elli lira. Uskumru yüz elli lira. Çupra iki yüz lira. Somon iki yüz lira. Mezgit yüz lira. Arkadaşlar kolay gelsin. Nasılsınız gençler? Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyoruz. Evet değerli takipçiler, Ankara'daki pazar gezimiz burada sona eriyor. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Hoşça kalınız. Kanalımızda kalınız.